Arkadaşlar merhabalar, takipçi hesabındayım ancak takipçi hesabında Ocak biletini inceleyeceğiz. Biraz video gecikti. Onun farkındayım, onun için kusura bakmayın, yeni müsait olabildim bu Ocak bileti hakkında video hazırlamak için. O yüzden bugün sizlerle Ocak biletindeki ödülleri eleştireceğiz. Fiyat olarak alınmaya değer mi? Ve en önemlisi bir önceki savaş biletiyle kıyaslamalar yapacağız arkadaşlar bu videomda. Gerçekten de içerisinde bulunan ödüllere şu görmüş olduğumuz para değer mi? Asıl konumuz bu. Şimdi arkadaşlar savaş biletini biliyoruz zaten, iki sene önce yaklaşık olarak gelmişti ve içerisinde çok güzel kalıntılar, şahane kalıntılar vardı böyle. Yani bir tane değil birçok çeşit kalıntı vardı içerisinde. Nadir kahramanlardan soğuk şey e, donmuş ölüm perisi, e, soğuk getiren gibi epiklerden birkaç epik vardı, e, şey gibi geyik şövalyesi gibi ve efsanevi kahraman da en sonunda Ayaz Kral vardı. Hiçlik türü bir efsanevi kahraman. Bu iki sene önceki savaş biletinde gelen ödüllerdi. Ancak şu bu sene gelmiş olan bu Ocak biletinde gerçekten de öyle hani cezbeden bir ödül yok arkadaşlar. Onu videonun başında söylemek istiyorum. Yani baktığın zaman böyle kıytırık işte gifler, işte ne bileyim şeyler, ocak malzemeleri gibi şeyler veriliyor. Şuradaki işte kalıntı üretebileceğimiz malzemeler güzel. Bu yeni kalıntıyı üretebileceğimiz malzemeler güzel. Onun dışında diğerlerinin hiçbir önemi yok gerçekten de. Bu yeni kalıntıyı da eleştireceğiz birazdan. Gerçekten de bu fiyata değer mi arkadaşlar? Bu fiyata değer mi? Oyun içerisinde böyle bir kalıntı yok, eyvallah. üç yüz otuz T L'ye değer mi? Şimdi arkadaşlar iki, iki sene önceki fiyat ile bu fiyatı kıyasladığımızda bu fiyat bize yüksek geliyor. Ancak şu anki ekonomiyi de e, göz önünde bulundurduğumuzda, yani iki sene önceki yüz yetmiş T L ile şu anki e, yüz yetmiş T L'nin arasında dağlar var yani. O iki sene önceki yüz yetmiş T L benim gözümde şu anki beş yüz altı yüz T L fiyatında. Onu da belirteyim. Ve e, haliyle biraz daha uygun gibi geldi bana fiyat açısından. Tabii ki yirmi beş seviyelik de var. Bu yirmi beş seviyelik almanızı tavsiye etmem açıkçası. Çünkü bayağı bir abest bir fiyat var. Sadece yirmi beş seviyeyi e, direkt olarak alabilmemiz için altı yüz seksen T L ödememiz gerekiyor. Hiç gerek yok. Alacaksanız direkt bunu alın arkadaşlar. Zaten yirmi beş seviyeye her şekilde ödülleri aksatmadan giderseniz tamamını, tüm ödülleri alabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Kendi düşüncelerimi videonun sonuna doğru aktaracağım ancak bir önceki savaş biletinde edinmiş olduğum tecrübeleri sizlere aktarmak istiyorum. Arkadaşlar bir önceki savaş biletinde ben ne yapmıştım biliyor musunuz? Bunu almayacağım yani. Bu e, ocak biletini almayacağım. Çünkü beni mutlu edecek hiçbir şey yok. Bir önceki savaş biletini de şöyle yapmıştım ben. Sizler de yine alacaksanız bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Günlük görevleri hiç aksatmadan devamlı olarak yaptım. Haftalık görevleri de yaptım. Ancak haftalık görevlerde şöyle bir durum vardı. Bunda da var yine aynı şekilde. Haftalık görevleri yapıyorsunuz. Tamamını yapıyorsunuz.
Ve e, altın bileti almadığınızda buradaki ödülleri toplayamıyorsunuz arkadaşlar. Ve her bölümde de bir tane ödül verecek. Tabii ki bu açılacak olan bölümlerin ödülleri de çok önemli. Hani daha güzel bir ödül çıkar. O zaman dersiniz ki ha bu paraya değer dersiniz. O zaman da alabilirsiniz. Ancak hiçbir şekilde günlük görevlerinizi ve haftalık görevlerinizi aksatmadan hepsini yaparak gidin. Ve son haftalara böyle geldiğinizde eğer kafanıza yatar ise ve görevleri eksiksiz bir şekilde yapmış iseniz ve bu bileti alacak iseniz alın arkadaşlar. Yani şu an için almayın derim. Bekletin. Bir önceki savaş biletinde ben böyle yapmıştım çünkü bazı görevleri yapamayabilirsiniz ve bunun için o görmüş olduğunuz son e, kalıntı ödülünü de alamayabilirsiniz arkadaşlar. Yani tuttu altı yüz T L verme durumunda kalabilirsiniz. Sizi ona zorlarlar. O yüzden de o şeye girmeyin, yani altı yüz T L'ye değmez, yani altı yüz seksen T L hatta değmez. Hiç o altı yüz T L, altı yüz seksen T L verecekseniz hiç almayın, daha iyi derim. Şimdi haftalık görevler içerisinden bazen zor görevler çıkabilir. Sizi uğraştıracak görevler. Özellikle son görevlerde öyle yapıyorlar arkadaşlar. Baktınız böyle çok fazla görev geldi ve yapamıyorsunuz. O zaman hiç almazsınız. Baktınız hepsini yaptınız dördüncü haftanın sonunda. Altın bileti o zaman aldığınızda haftalık görevlerin hepsini aynı anda aynı günde toplayabilirsiniz. Yani bunlar kaybolmayacak arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. Yapmış olduğunuz görevleri yapın, doldurun bırakın, doldurun bırakın. Dördüncü haftada açıldığında buradaki ödülleri de göz önünde bulundurarak yapmış olduğunuz görevlerin hepsini yapmış iseniz, hani birkaç tane eksikse, eksik görevlerde elli seviyeyi doldurabiliyorsanız alın. Eğer dolduramıyorsanız e, bence almayın derim. Tabii ki şunlar da güzel de söylemiş olduğum gibi, yani aynı kalıntıdan ocakta da üretebilirsiniz. O, o şekilde de yapabilirsiniz ama e, ben buradaki tüm görevleri yaparak tüm ödülleri almak istiyorum diyorsanız o şekilde bekletin derim yani. Kaybolmayacak arkadaşlar. Ne haftalık görevimiz kaybolacak ne de buradaki ödüller kaybolacak. En başta alsanız da aynı olacak. Dördüncü hafta alsanız da aynı olacak. Sadece siz haftalık görevleri yaparak gidin, alacaksanız dördüncü hafta alın. Bu benim size tavsiyem. Çünkü bir önceki savaş biletinde ben e, birkaç tane son kalıntıları alamamıştım. Son şeylerde, haftalıklarda mıydı acaba? Yani haftalık görevlerde birkaç tanesini alamamıştım. Muhtemelen pay koyuyorlar. Yani milim milim bir elli seviyelik şey yapmıyorlar. Görev yapmıyorlar bildiğim kadarıyla. Almış olduğunuz tüm görevleri yapsanız dahi, en azından içerisinde beş on tane görev kaçırsanız, yapamasanız dahi son ödülü alabiliyorsunuz. Ancak çok görev kaçırırsanız son ödülü alamazsınız. Şimdi gelelim kalıntımıza. Arkadaşlar kalıntı güzel bir kalıntı. Yani böyle bir kalıntı Orta seviye ve düşük seviye hesapların içerisine girdiğinde ve alt istatistikleri ve ana oranları güzel olursa eğer o hesabı gerçekten de ihya eder. Ancak üst seviye bir hesap için konuşur isem ben, yani şimdi şöyle bir kıyaslama yapalım sizlerle birlikte. Arkadaşlar bu set dört setle aktif oluyor. bir, iki, üç, dört tane kuşandığımızda yüzde on ikilik hız ve yüzde on beşlik defansı yok sayma kalın şeysi, e, bonusu elde etmiş oluyoruz. Bildiğiniz gibi yüzde on ikilik hızı iki tane hız kalıntısı karşılıyor. Yani şimdi şöyle bir şey yapmış olsak biz bu kahramana, e, yüzde on beşlik defans ve yüzde on ikilik hız yaptığımızda ve iki tane de hız kalıntı, kalıntısı kuşandığımızda ne oluyor? yüzde yirmi dörtlük bir hız, yüzde on beşlik bir defansı yok sayma oluyor. Ancak emek ile alınan zalim kalıntıları var zindanlarda. Zalim kalıntısı da dört setle aktif oluyor ve rakibin defansının yüzde yirmi beşini yok sayıyor. Tabii ki onda hız yok. Ancak yüzde yirmi beşlik bir defansla dört tane kalıntıyla kuşandığınızda defansı yok sayma ve aynı zamanda iki tane de hız kalıntısı kuşandığımda, ben o şekilde düşünüyorum. Bilmiyorum sizin düşünceniz nedir? yüzde yirmi beşlik bir defansı yok sayma ve iki tane de hız kalıntısı kuşandığım için yüzde on ikilik bir ee, hız artışı elde etmiş oluyorum altı kalıntıda. İçgüdü kalıntısında ise yüzde on beşlik bir defansı yok sayma, yüzde onluk bir defans eksiği ancak yüzde on ikilik bir defans e, şey hız fazlalığı elde etmiş oluyorsunuz. Tabii ki bu kalıntı da kuşanılabilir elbette. Ancak benim gibi yani üst seviye hesaplarda zalim kalıntıları bence, bilmiyorum sizin düşünceniz nedir? Bence bu kalıntıdan biraz daha iyi gibi. Tabii ki hızı düşük kahramanlar da e, bu kalıntı biraz daha iyi olabilir. Ancak alt seviye ve orta seviye hesaplarda, yani bunu set bile yapmasanız arkadaşlar altı yıldızlı bir efsanevi kalıntıdan bahsediyoruz. Normalde zindanlardan, klan boss'tan o seviyedeki arkadaşın düşürmesi çok zor. Bunu parayla aldığınızda ve set yapmadan bile kuşandığınızda buradaki bonuslar çok yüksek bonuslar. Alt istatistiklerdeki altı yıldızlı efsanevi kalıntıların bonusları her zaman çok daha iyidir. Yani kaliteli bir kalıntı kuşanmış olursunuz. Diyorduk hani oyuna her zaman üst seviyedeki hesaplara hitap eden şeyler geliliyor. Yani Hydra Boss gibi ona benzer, e, Kıyamet Kulesi'ndeki zor ödüller gibi hep e, oyunun en üst seviyesindeki kişiler elde edebiliyordu diyorduk. Ancak bu tarz savaş biletleri, bu tarz e, ocak bileti orta seviye ve düşük seviye hesaplar için gerçekten de bir sıfır öne geçirir yani normal bir hesabı. Ama üst seviye hesapları çok fazla şey yapmaz arkadaşlar, etkilemez diye düşünüyorum. O yüzden ben almayacağım.
Ben almayacağım ancak alınabilir. Gerçekten de bu fiyata alınabilir. Kalıntılar için alınabilir. Yoksa kaos cevheriymiş. Buradaki işte ocak malzemesi, kritik oran e, alt şeysi vermeymiş. Giflermiş filan vesaire değil. Kalıntılar, efsanevi kalıntılar için alınabilir. Çünkü oyun içerisinde arkadaşlar ben hiçbir zaman para yatırmanızı tavsiye etmedim. Kendim hiç yatırmadım. Sadece savaş bileti almıştım o zaman ki içerisinde güzel ödüller vardı. Böyle dandirik ödüller yoktu. Bir tek ona verdim arkadaşlar. Ancak bu oyuna para yatıracaksanız eğer kesinlikle ne cevherler, e, cevher alın, ne taş alın, ne de bir şey alın arkadaşlar. Ne de o e, marketlerden kalıntı alın. Ha alınacaksa savaş bileti, bu tarz e, savaş biletleri alınabilir gerçekten de. Fiyat olarak da söylemiş olduğum gibi iki sene önceki yüz seksen T L değerine göre bence biraz daha düşük yani. Ancak şöyle bir şey var, e, kendim almamamın nedeni söylediğim gibi yani beni kalıntılar mutlu etmez. Elimde çok fazla altı yıldızlı efsanevi kalıntılar var. Zindanlardan emek ile düşürmüş oldum ve beni mutlu edecek burada hiçbir şey yok. O yüzden benim seviyem ve ben, benimdeki üst seviye arkadaşları burada mutlu edecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Alınacak bir ödül yok yani. Fark ediyorum artık gün geçtikçe oyun gerçekten de çok cimrileşiyor arkadaşlar. Eskilerden bir savaş bileti geldiğinde içerisinde işte bir kere geldi zaten de içerisinde efsanevi kahramanı, epik kahramanı, bir dünya kalıntıları, yani bir tane böyle kalıntı değil, bir dünya kalıntı vardı. Zalim kalıntıları, ne bileyim hız kalıntıları, işte isabet kalıntıları, işte ona benzer bir dünya kalıntı, nadir kitap, şey, epik kitap, efsanevi kitap, mor taşı, sarı taşı hepsi içerisinde vardı. Ama gün geçtikçe oyunu her zaman ödülleri kısıtlıyor bizlerden. Örnek veriyorum eskilerden bile, yani en basit örnek Clan Boss'ta vurduğumuz zaman güzel taşlar, güzel epik kitaplar, efsanevi kitaplar düşürüyorduk. Artık şimdi böyle haftada görürsek taş görüyoruz yani. Şu ara bana yine güzel düşüyor da normalde onu bile kıstılar arkadaşlar. Eskiden füzyon geliyordu. Füzyonun içerisinde Rey gibi, Termin gibi, işte şey damat gibi kahramanlar olurken şimdiki füzyonlarda ve parti çağrılarda biraz daha böyle basit efsanevi kahramanlar koyuyorlar. Bu oyunda ilk ücretsiz verilen e, kahraman e, şeydi arkadaşlar, günlük girişle verilen diyelim. Hani böyle Ninja gibi, Alexander gibi kahramanlar Ninja'ydı. Ninja ilk ödüldü yani ilk ödülle son ödülümüze bakın, Alexander efsanevi kahraman olarak e, verildi. Yani ikisi de gerçi peş peşe verildi de yani aradaki farkları görüyorsunuz. Gün geçtikçe biraz daha cimrileşiyorlar, cimrileşiyorlar. Gün geçtikçe biraz daha kalitelerini düşürüyorlar. Yani burada bir para yani sonuç itibariyle üç yüz seksen küsür para yani arkadaşlar, üç yüz otuz lira. üç yüz otuz lira bir para yani. Buna değecek bir ödül ver bari. Kalıntılar tamam. Belki alt seviye hesaplar için güzel olabilir ama şuraya bir tane de Ya bir efsanevi kahramanı geçtim. Bir epik kahraman koy da alan arkadaş ha desin, en azından bir epik kahraman var, işe yarar, alayım desin yani. Böyle ödüller ile çok fazla talep göreceğini de zannetmiyorum. Ama alınabilir yine söylemiş olduğum gibi. Orta seviye ve düşük seviye hesaplarda e, altı yıldızlı efsanevi kalıntılar için alınabilir bir tık. O da bir tık yani. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, savaş biletini ben kendim almayacağım şahsen, söylemiş olduğum gibi hesabımda yeterli sayıda kalıntı var zaten. Kalıntı ihtiyacım yok. Bana efsanevi kahraman lazım. Bana gelin lazım. Bana düşes lazım. Özellikle düşes lazım. Umarım e, şu an bu videoyu izlediğinizde on çarpı etkinliği gelmiştir. Umarım o e, düşesi falan alırız. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.